Herkese selamlar. Bugün hepimizin her gün mutlaka göz attığı o basit hava durumu tahminlerinin çok ötesine geçen bir aracı konuşacağız. NetContact Hava Durumu Paneli. Yani bu sadece size sıcaklığı söyleyip kenara çekilmiyor, çok daha fazlasını yapıyor. Peki bugün nelerden bahsedeceğiz? Şöyle bir yol haritamız var. Önce hepimizin bildiği, tanıdık bir manzarayla başlayacağız. Sonra yavaş yavaş katmanları aralayıp bu panelin asıl gücünü, o gizli kalmış yeteneklerini birlikte ortaya çıkaracağız. Tamamdır, o zaman hadi direkt konuya girelim. Şimdi karşımızdaki ekrana ilk baktığımızda ne görüyoruz? Türkiye'nin büyük şehirleri için hazırlanmış gayet tanıdık, klasik bir hava durumu tablosu. Ankara, İstanbul, İzmir hepsi burada sıralanmış. Evet, tabloya ilk bakışta belki biraz kalabalık gelebilir ama aslında hepimizin aşina olduğu bir görüntü, değil mi? Şehirler, günler, sıcaklık değerleri, panelin ne olduğunu anlamak için harika bir başlangıç noktası. Her şey gayet net, gayet anlaşılır duruyor. Ama işte işin rengi tam da bu noktada değişmeye başlıyor. Çünkü bu panel, bu basit gibi görünen tablonun arkasında çok ama çok daha fazlasını barındırıyor. Gelin şimdi o görünenin biraz ötesine geçelim. Mesela şu rakama bir bakın, 16. Peki bu ne anlama geliyor? Tam 16 günlük bir tahmin aralığı demek bu. Yani sadece yarını ya da hafta sonunu değil, neredeyse 2 hafta sonrasını bile planlama imkanı veriyor size. Çoğu standart uygulamanın çok ötesinde bir bakış açısı bu. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu panel sizi sadece büyük şehirlerle sınırlamıyor. İsterseniz arama çubuğuna yazıp kendi yaşadığınız yeri, hatta mahallenizi bile ekleyebiliyorsunuz. Yani bu artık İstanbul'un havası olmaktan çıkıp doğrudan sizin havanız haline geliyor. Olay tamamen kişiselleşiyor. Peki, biraz daha derine inmeye hazır mısınız? O genel tablodan şimdi çıkalım, tek bir günün içine girelim ve bu panelin asıl detay zenginliğini bir görelim. İşte asıl olay burada başlıyor. Herhangi bir güne tıkladığınız anda karşınıza saat saat bir döküm çıkıyor. Ama sadece sıcaklık değil, bakın nem oranı, yağış ihtimali, rüzgarın hızı ve yönü, hatta o gün ne kadar UV ışınına maruz kalacağınız, yani hava sadece 20 derece değil, o 20 derecenin size nasıl hissettireceğini tüm detaylarıyla anlıyorsunuz. Evet, buraya kadar gördüklerimiz bile oldukça etkileyiciydi. Ama şimdi bu paneli sıradan bir hava durumu uygulamasından alıp neredeyse hayat kurtaran bir güvenlik aracına dönüştüren o gizli süper güce geliyoruz. Bu özellik gerçekten de oyunun kurallarını baştan yazıyor. Yalnız o özelliği açıklamadan önce size bir soru sormak istiyorum. Düşünün ki soğuk bir kış sabahı uyandınız ve telefonunuzda hava sıcaklığının -2 derece olduğunu gördünüz. Peki bu tek bir rakam size dışarıdaki yolların durumu hakkında ne söylüyor? Aslında neredeyse hiçbir şey. İşte tehlike de tam olarak burada gizli. Cevap, Gizli buzlanma. Adı üstünde gizli. Hani yolu sanki sadece ıslakmış gibi gösteren ama aslında cam gibi bir buz tabakasıyla kaplı olan o görünmez tehlike. Hem sürücüler hem de yayalar için en sinsi, en ciddi risklerden biri. İşte NetContact paneli tam bu noktada devreye giriyor. Arka planda çalışan o akıllı algoritmalarıyla sadece sıcaklığı değil, nemi, zemin sıcaklığını ve diğer bir sürü veriyi analiz ederek gizli buzlanma riskini önceden tespit ediyor. Ve en önemlisi sizi daha yola bile çıkmadan uyarıyor. Yani bu artık bir tahmin olmaktan çıkıyor, proaktif bir koruma kalkanına dönüşüyor. O halde gelin şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve bu panelin neden bildiğimiz o sıradan hava durumu uygulamalarından tamamen farklı bir seviyede olduğunu net bir şekilde görelim. Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Bir tarafta standart uygulamalar var. Size temel olarak bugün hava nasıl sorusunun cevabını veriyor. Diğer taraftaysa NetContact paneli var. Size bugün dışarısı benim için ne kadar güvenli sorusunun cevabını veriyor. Aradaki fark sadece bilgide değil, o bilgiyi akıllı bir şekilde işleyip sizi korumasında. Bu da bizi son bir soruya getiriyor. Sabah evden çıkmadan önce telefonunuz size sadece havanın kaç derece olduğunu değil de gideceğiniz yolda görünmez bir buzlanma tehlikesi olduğunu haber verseydi, o günkü planlarınızı, araba kullanma şeklinizi değiştirir miydiniz? İşte akıllı veri tam da bu demek. Basit bir bilgiyi hayatınızı kolaylaştıran ve sizi koruyan bir güce dönüştürmek.